Ve ne yazık ki bu kaotik ortamda bir de ölüm haberi geldi. Ataşehir'de bir iş makinesi içerisi su ve buz dolu çukurda düştü. Operatör suda kayboldu. İtfaiyenin su içinde arama çalışmalarında operatörün cansız bedeni bulundu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Kepçe devrilmiş. Daha sonra hanımefendinin çığlığına biz açıkçası dışarı çıktık.
Hayatının hatasını yaptı. İş makinesi operatörü ölüme işte böyle gitti. Akıl almaz kaza Ataşehir'de bir inşaat alanında meydana geldi. Kadir Yaşar mesainin başlamasıyla işe koyuldu. Buzla kaplı inşaat alanında aracı çalıştırdı. 61 yaşındaki işçi inşaat alanında üzeri buzla kaplanan su dolu çukuru fark edemeyince felaket yaşandı. Koca iş makinesi saniyeler içinde suya gömüldü. Kadir Yaşar suda kayboldu. O anlar cep telefonuyla böyle kaydedildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Kapı kilitli olduğu için biz vurduk, içeridekilere seslendik.
İhbar üzerine olay yerine hemen itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye erleri buzla kaplı suya girerek arama yaptı.
Şu anda herhalde kurtarma çalışmaları devam ediyor herhalde.
Devam ediyor ama hiçbir şey görünmüyor yani.
Vinçler yardımıyla iş makinesi düştüğü çukurdan çıkarıldı ama yaşlı operatörden hiçbir iz yoktu. Saatler süren çalışmanın ardından Kadir Yaşar'ın cansız bedenine ulaşıldı. Feci kazanın ardından olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Bakın bu vebal hepimizin üzerinedir. Özellikle yetkililerin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, belki Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, bütün yetkililerin bu vatandaşın çektiği sıkıntı milat olur. Öyle umuyorum inşallah.